Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ben on Evrenindeki en güçlü beş saate bakacağız. Videoya başlamadan önce küçük bir bilgilendirme yapayım. Kanalda yaklaşık otuz beş videoyu kalitesi bana yeterli gelmediği için sildim. Bazılarının görüntü kaliteleri biraz kötüydü, bazılarının ise kanalda bulunmasını istemedim. Bu yüzden sildim. Kalan videolarında kapaklarını yeniledim ve bazı sahneleri tekrardan düzenledim. Anlayacağınız benim için yorucu birkaç gündü ama kanalımızın kalitesini arttırmak için buna değer. O zaman artık başlayalım. beş. Ultimatrix, Ben on Ultimate Alien. Bu saati ilk olarak Alien Force'un son iki bölümünde görmüştük. Ultimatrix sadece uzaylılara dönüşmekle kalmaz, aynı zamanda uzaylıların olabileceği en iyi hallerine dönüşebilmesini sağlar. Azmuth tarafından değil, Albedo tarafından yapılmıştır. Ben bu saat ile seri boyunca sadece sekiz Ultimate uzaylıya dönüşmüştür. Ayrıca çok sık insanlara dönüşmesi de biraz bunaltıcıydı. Ama hikaye olarak, karakter tasarımları olarak gerçekten iyi bir seridir. Bulunduğu seri bana ve birçok insana göre en iyi seridir. En iyi seridir diyorum. Saat değil, onu belirteyim. Çünkü bir sonraki saat biraz ortalığı karıştıracak gibi hissediyorum. dört. Omnitrix, Ben on Omniverse. Öncelikle bunu görünce Ultimate'in üstünde mi deyip kaos yaratmayın. Yoruma beyin işleme yazılan arkadaş. Sen de bekle, açıklayayım önce. Bir seri boyunca gördüğümüz bu saat aynı zamanda ana evrende geçen son serinin saatidir. Uzaylı çeşitliliği geniş ve ben az kullanmış olsa da çok sağlam yeni uzaylılar içeren bir saattir. Bazı arkadaşlar Ultimatrix daha iyi diyebilir ve bu kişiden kişiye değişir. Ama öncelikle Ultimatrix Azmuth tarafından yapılmamıştır. Yani Ultimatrix, Omnitrix gibi üç ya da beş galaksideki en zeki varlık tarafından yapılmamıştır. Albedo, Azmuth'un daha hazır değil dediği malzemeyi çalıp saate ekleyerek yapmıştır. Bu yüzden saatte sorunlar vardır ve arada bir arızalanır. Daha fazla uzaylı seçeneği olması ve Ultimatrix'te uzaylılarda oluşan sorunları içermemesi nedeniyle bu sıraya aldım. üç. Ben on binin Omnitrix'i. Klasik seri. Saatte on binden fazla uzaylı D N A'sı bulunması ve çok sık değişime izin verilmesi nedeniyle bu saatimiz üçüncü sırada. Ben büyümeye başladıkça karakterler de büyümüş ve güçlenmiştir. Bu saate sahip olan Ben, uzaylıların evcil hayvan olmadığını söyleyerek onlara isim vermez. Ben büyüdükçe uzaylıların gücü de artmıştır. Uzaylılar bizim gördüklerimizden çok daha güçlüdür. Şimşek hızıyla birkaç saniyede dünyayı turlayabilir ve genelde şimşek hızıyla vardiya gezerek güvenliği sağlar. Ayrıca Spider ve Artiguana uzaylıları ilk bu saatte gözükmüştür. Bu gelecek demeyin, görülme sırasına göre dedim. Maalesef ki benim harika ve çok sevdiğim bir kitlemin yanında her şeyi açıklamak zorunda bıraktıran bir linç kitlem de var. iki. Albedo'nun Omnitrix'i. Omniverse. Bu saati Albedo kullanır. Omniverse'deki gibi çok sayıda uzaylı D N A'sı bulundurması ve bunun üstüne Ultimate Alien'daki gibi uzaylıların Ultimate formuna dönüşebilmesi onu bu sıraya koyar. Bu saati ne zaman izlesem Ultimate'de görmediğim dört Ultimate uzaylıyı daha görmek beni mutlu etmiştir. Ultimatrix ile Omnimatrix karışımı olan bu saat gerçekten çok güçlüdür. bir. Biomnitrix. Omniverse.
Sadece uzaylılarla sınırlı kalmayıp bir de bunları birleştirebilen bir saattir. Bundan daha güçlüsünü Reboot dahil hiçbir seride görmedik. Bu saat hem uzaylıları birleştirip daha güçlü hale getirebilirken aynı zamanda Uzaylı X gibi direkt kullanamadığı uzaylıları başka uzaylılarla birleştirerek az da olsa kullanabilme yeteneği sağlıyor. Hem uzaylı çeşitliliği bol hem de birleşebilmesi çok güzel bir şey bence. İleride bu saatin serisi çıksa harika olur. Ama ben yakın zamanda geleceğini sanmıyorum. Evet dostlarım, saatler bu kadar. Gerçekten güçlü olan başka saatler de var. Ama onları çok detaylı görmedik. Mesela Ultimate Alien serisinde gözüken Ben on bin güçlüydü. Ama tek bölümde gördük ve gerçekten uzaylıya dönüşmemesi dışında Ultimatrix'ten bir farkı var mı bilmiyoruz. Nematrix de iyi bir saatti. Ama avcı çeşitliliği azdı ve insan üzerinde kullanılması Kyber'da olduğu gibi çıldırmasına sebep olduğu için onu da eklemedim. Omniverse'de gözüken alternatif Benlerin saatlerini de kaynak yetersizliğinden dolayı koyamadım. Bu saatte bu videoda olmalıydı dediğiniz saatler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda video fikri de önerebilirsiniz. Eğer iyi bir fikirse onu da çekmeye çalışırım. Videoyu da beğenin, emek var o kadar. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.